Merhaba. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hacker olduğumuz oyunun ikinci partıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben video dışında birazcık oynadım. Masaları falan yerleştirdim. Sandalyeleri yerleştirdim. Buraları düzledim. Sonra bu duvarları falan beyaz yaptım. Sonra da arkadaşlar şu bedava hediyelerden de bir tane yeni gelen bilgisayar aldım. Onu da hep beraber eleştirelim dedim. Dedim bakın bu Legendary. Ben bunu alıyoruz. Nereye koyuyoruz biliyor musunuz? Şu taraf. Evet. O iki tane daha aldım. Neyse. Hemen geliyoruz. Oha, Smart Chair'ı alabiliyoruz. Gel bakalım. Hı. Böyle koyalım. Of, oldu. O diğer bilgisayarları da koyacağım. Şöyle oldu. Smart Chair yeter yani, ne diyecek. Oldu. Tamam. Yakalarımızı yani öğrenen galiba. Koyalım. Şöyle. Hı? Tamam. Oldu. Var yüzleri neden eklemedi oğlum? Neyse. Güzel oldu. Güzel. Bunu neden kullanabiliyor? Orada işçi vardı ama of, normal. Normale geçelim. Eşleştirelim. Bu eşleştirme kolay zaten. Allah bu. O zaman bu. C X D. Heh, oldu. Hemen yükleyelim. İki parmağıma basıyorum bu arada. İki parmakla basınca daha hızlı oluyor. Ne? 0.7 dolar mı? Bu o kadar fakir mi? Ama sonra da o bak bitti. Hediyemiz varmış, hediyemizi alalım. Oo, yeni o bilgisayardan geldi. Ama ondan koymayacağım. Of, event diyor. Bu arada ondan alabiliyoruz.
Galiba Noel ağacı toplamamız lazım anladığım kadarıyla. Dışarıda birileri geziyor. Hemen bu ilk diyelim. Bu arada arkadaşlar evolve varmış. Aha. İlk evolve'umu attım. Oha, üst kat açıldı oğlum. Heh, bunu açalım. Açalım. Üst kat için de merdiven koyacağım. Dur lan, şuraya merdiven koysam nasıl olur? Build diyoruz. Buradan ha, stairs diyor. Oha, sığmayacak. Sığdı lan. Oğlum oraya gelmeyeceksin. Buraya geleceksin. Buraya sığmıyorsun ama buraya sığıyorsun. Gelsene. Ya zibidi. Miyam. Oğlum. Hı. Ya ananı. Tövbe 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 tövbe. Seni bip. Neyse. Tamam koydum. Düz kat. Galiba buradan silmem lazım. Ne olsun canım. Oha. Abicim. Bunu silersem olur mu? Ben buradan nasıl sileceğim? Bu ne oğlum? Nasıl sileceğim yani? Üstten mi sileceğim? Üstten de silinmiyor ki. Ne yapmam lazım benim? Ne yapıyorum oğlum? Nasıl koyacağım? Ben koyamıyorum lan. Buraya geldik. Bu elde bastım. Dile basıyorum. Ne yapmam lazım burada? Neresi? Bak bu elden. Aa, böyleymiş ya. Bu arada şey nerede oğlum? Heh, oldu. Ama burayı da kapatırım. Ben bu ilk diyorum. Floor. Koyalım bunu. Oldu mu böyle? Yok, olmadı. B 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 b. Tamam. Şurayı da kapatayım, boşuna durmasın. Ha, şimdi olması lazım oldu. Tamam, buraya bilgisayarlarımızı koyarım. Alabileceğim en pahalısını alacağım alabileceğim. Marvelous. Marvelous. Sen şöyle dön bir. Alabiliyor muyum? Yok abi. Oha. Tuning King. Onu koyabiliyor muyum abi?
Koyabiliyorum. Aa, aşırı büyük. Bura. Burada yokmuş. Orada hediye şey vardı, onu gördüm. Koyacağım onu. Hemen servis diyelim abicim. Hemen bağlısını alalım. Kolosal. Ve bundan da koyalım. İşimizi garantiye alalım. Ne oğlum? Niye? Ya bak deli oluyorum ha böyle olunca. Ha, oldu. Ben orayı sonra düzenlerim. Oğlum başka sandalye mi yok oğlum? Tamam, buraya işçilerimizi yerleştirelim. Ödüllerimizi alalım. Başka ödüllerimiz var mı? Yok. Bakalım 7 dakika. Şöyle birazcık az masa koyalım. Tavuk. Marvelous koyalım. Tamam. Sandalye diyelim. Şunu koyalım. Heh, oldu. Vektör. Heh, tamam. Oha, burada da varmış. Başka yerde yok değil mi? Hı. Oğlum bu. Tamam, şeylerimizi koyduk. Bu arada yok. Oğlum yani.
Kapıyı da kapat.
Oha, bir tane daha var. Tamam.
Teşekkürler. Sağ olsun. Ayağına sağlık.